Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Oradan bir şey geliyor mu? Bir çift bir şey geliyor ama ne? Tepemde bir şey var. Bir takım posta mı, gezgin mi, yaboz mu? Şöyle baktı gittiler. Bizim Mardin takılıyor. Aha döndü lan. Şşt. Hava yağmurlu. Döndüler dediğim anda gene döndüler. Bayrak da sallayamıyoruz ya. Aha sıka sıka geliyorlar lan. Gel gel. Bizim Mardin havada. Kuşlar da gitti. Şu tarafa. Bir çift Mardin gibi gördüm. Sonradan üç kuşumuz oraya konmuş. Bir kuşumuz burada kalkmamış. Diğerleri uçuyor. Uçun kuşlar uçun. Baskamız geldi. Dolap geldi. Hay maşallah dumanlı patladı ya. Vallahi patır patır patlıyor. Yavrumuz böyle geldi. Dönüşlerde var mı? Karabaş geldi. Dediğim anda gelmedi. Vazgeçti. Dumanlı iyi patladı maşallah. Bir de yumurtlasaydı iyi olacaktı. O erkek karabaşımız buradan yuvarladı böyle. Beyaz arka tepe oradan. Neredesin kız? Aferin. Beyaz arka tepe de burada. Evet, sineklimiz bir daha geldi. Dişiyi kovalamaya başladı. Coştu bu da. Şşş. Hadi.
Bir tane attı. Buna da şükür ba. Neyse arkadaşlar. Şekil A'da görüldüğü gibi yerdeki kuş sayımız havadaki kuş sayısından fazla oldu. Bunun sebebi de şudur. Videomuzun konusu böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Ne zaman söyleyeceğim bunu? Az sonra söyleyeceğim. Biraz sonra söyleyeceğim. Aa şimdi söyleyeceğim. Az daha bekleyin. Etçük daha bekleyin derken süreye oynuyorum. Ama zaten sürekli takip edenler bilir yerde nelerin ekstradan geldiğini. Şimdi şöyle ufaktan başlayayım. Şöyle bir takım tip aldım. Hoşuma gitti. Yüksek uçucu da lazım olur diye. Önümüz kış, kar yağışı bekleniyor. Bir an önce alışsın, uçuralım. Şöyle çilli milli. Sonra bir tane dumanlı dişi. Ondan sonra gel bakayım buraya. Şöyle bir tane çikolata dişi. Ondan sonra bir tane mavi dişi. Dişiler buraya. Ey. Başka ne vardı? Ha, Murat da almıştı. Murat da şöyle bir takım karga almış arkadaşlar. Bakın. Şöyle biraz zoomlayayım. Şşt, tatlışlar bir bakın bakalım. Siz nasıl baskasınız böyle? Hani sizin gagalarınız nerede? Kafanız niye böyle misket gibi? He? Böyle olmuyor ama. Bunlar makastaymış. Makastan çıkarmış. Şöyle de bir takım. Hazır yumurtaya kovalıyor. Yeni kuşlarımızdan ikisi de onlar arkadaşlar. Sineklimiz hala patır diyor. Atma oraya kız. Ne? Şşt! Aferin. Gel. Gel. Gel hadi gel. Yoruldu yoruldu. Taklayı koydu. Döndü geldi. Artık inişin olur yani. Heh. Tamam. Rahata kavuştun. Hadi bakalım. Karabaşımız da dişiyi yumurtaya kovalayıp kovalayıp duruyor. Bu arada beyaz arka tepeme almış olduğumuz çapar. Şekil A'da gördüğünüz gibi. Bunu bir arkadaş kaçak yakalamış. dört saat uğraştım, şöyle yaptım, böyle yaptım diye bayağı methetti.
Güzel parayı aldık. Ayaklarını böyle zaten parmaklar böyleydi. Şimdi bunu bir dikeyim bakayım. Kuşu kendini kaldırmaya hali yok. Artı bir de takla atıyor arkadaşlar. Nasıl bir kelebekse yerden böyle sopayla dürttüğüm zaman takla attığını gördüm. Bir daha yapar mı bakayım? Aa, yapmadı. Aha gene yapmadı. Dolap çık, çık oradan. Neyse sinekli yeni kondu. Kaldırmayayım. O konmadan önce yapsaydım olurdu. Kızım. Sana daha güzel, daha canlı, guldur guldur bir erkek alacağım. Söz. Ama iki hafta sonra. Şimdi bu hafta gece vardiyasındayım. Mezatlara uğrayamayacağım. Önümüzdeki haftada son dakikalarına yetişirsem yetişiyorum. Onda da zaten çer çöp kalmış oluyor. Nasip de varsa düşer. Ama bir sonraki haftaya da mezatlar başlamadan orada olurum. Bakarım. Evet arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Bunlar güzelmiş ya. Ben karga diye tanıtıyorum ama işte karga değil yani. Pal kanatla böyle biraz daha zorlasalar çam kanat olacakmış gibi duruyor. Şu portakalımızın eşi yoktu. Ondan sonra çikolatamızın eşi yoktu burada. Bir tane mirovumuz vardı. Şapşik. Neredesin? Oğlum buradasın. Evet. Bunun eşi maalesef kaybettiydik. Takım bozuyorlardı. Onlara da dişi bulduk. Artık maksat dişilik yapsınlar. Erkekler takım bozmasınlar. Şu dönekle de bu döneği eşleyemedik. Erkek bayağı bir haşet ediyor. Dişi eşe gelmiyor. Öyle duruyoruz. Neyse. Bir müddet bekleyelim. Kuşlarımıza yağmurdan biraz ıslansın, yıkansın. O arada bir şeyler olursa devam ederiz arkadaşlar. Beklemeye devam. Arkadaşlar bir tane kaçak geldi. Az önce şuradaydı. Tam kamerayı açacağım. Ali ile konuşuyorduk. Karşıya gitti. Gel gel. Aha martı düş peşinde. Gel gel. Martı kovalıyor. Hop. Aa, martıdan kaçıyor. Bir tane daha geldi martı. Gel gel. Martı kovaladı. Gel gel. Nereye gitti? Binanın arkasına geçti. Martılar hala tepesinde sorti yapıyor. Muhtemelen rahatsız bir baska. Portakal bir şey gördüm. Ya sarı ya portakal. Gel gel. Kaybetti kendisini. Kurtuldu. Ama nerede?
Şöyle bir geçelim. Yabozlar da bayağı açmış ha. Bu hangisi ya? Sinekli mi? Şşş! Şşş! Sinekli. Senin oraya konmanı istemiyorum. Evet, sinekliymiş. Kuş görünmüyor. Karşı çatıdaydı. Allah Allah. Martı kovalayınca gitti. Gel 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 gel. Şöyle bir serelim kuşları şuraya. Bir daha gelirse, çıkarsa piyasaya hemen <coughs> bir dahaki martı saldırısından da kurtarırız. Buradan toplatırım hepsini. Bahsettiğim olay şu. Miau. Kalkın kalkın inin işte. İşinizin adı ne? Hadi hadi. Çok ıslanmadan. İşte martı bayağı kovaladı da. Ha. Hemen geldi martının biri de karşıda yatıyor. Neyse arkadaşlar, beklemeye devam. Bakalım gelecek mi, gelmeyecek mi? Arkadaşlar Ali bir tane tek mardin attı. Ben önce bir kaçak zannettim. O bir tane saldı. İndi zannettim. Uzaklardan geliyor açıkmış. Ben yavaş suratıma vuracaksınız. Tekrar çekime başladım hemen. Onu kaçak zannettiğim için ama değilmiş. Neyse gel gel. Kuşu da Ali'ye sordum, görebiliyor musun dedim. Martı dedi kovaladı. Bir tane baska var kaçak. Dedi camda dedi, cama atmış kendisini. Muhtemelen şu e, Arap Mardin'i yakaladığım binanın orada bir yerde cama attı. Kuşları da bilerek bu tarafa atıyorum ki gelsin. Şurada kuşları görür herhalde orada. Bu açıdan görür. Kuş bakışı denen bir şey var. Gel gel. Ali'nin atı o hava iyice çöktü. Yağmur bayağı yağıyor, yağıyor. Hadi ama. Bak yağmurda öleceksin gideceksin gel. Vallahi martılara yem olursun. Gel gel gel. Yağmur şiddetini çok arttırmadan gel. Ama bu arada bizim sinek de gene kaptı. Nereye gittin lan? Bir patırdadığını duydum da. Gel gel. Arkadaş. Ha, tepemdeymiş. Kafamda şapka var, göremiyorum sağa sola. Hadi gel hadi gel. Ha, Serhat'ların şey, Ali'nin kaldırdığı Mardin'de geldi. Kelebek suratıma suratıma gelme. Yağmur çok hızlandı. Kendimize şuraya sığınma bir yer yapmadık. Rüzgar atar abi dedi. Olmaz böyle şey dedi. Kapatıp inmek lazım. Sağanağın durmasını beklemek lazım. Şurayı kapatayım da aşağı yağmur girmesin. Neyse arkadaşlar. Ben biraz daha bekleyeceğim. O baskıyı orada cam önünde bırakmamak lazım. Yem olmasın.
Arkadaşlar az önce şu karşıya martı kondu. Camdaki kuşu kesip duruyordu. Tam kamerayı açayım diyene kadar Ali o arada kaçak dedi. Karşıya bir tane <coughs> baska attı arkadaşlar. Kuyrukları yok. Kuyruksuz bir baska. Gel gel. Ben buraya habire kuş indirip kaldırıyordum. O da nereden geldiyse arkamdan ağrı gelmiş. Gel gel. Ay ay. Baska sezonu mu açıldı? Ne oldu? Oo, Mardin hala uçuyor lan. Mavi canlandı. Geliyor. Bence. Geliyor. Hadi. Hadi. Gel. Gel. Geliyor. Aferin. Geldi de nereye gitti lan? Ha burada önümdeymiş ya lan. Ha kuşu bulamadım arkadaşlar. Ay, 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 ay. Dur bakalım. Sen şurada bir durur musun? Evet arkadaşlar. Mavi geldi. Yağmur bereketi diyeceğim ama. Dur lan. Dişi misin erkek misin ona bakacağım. Hasta mısın rahatsız mısın diye bakmaktan önce dişi misin erkek misin diye bakacağım. Ha güzel dişi. Evet arkadaşlar. Varan bir. Ana. Bunu sandığımıza koyalım. Ekran iyice gitti arkadaşlar. Şu portakalı beklemeye devam ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Şunu bekleyelim bakalım. O da yem olmasın martılara. Arkadaşlar can sıkıntısından iki tane kuşun kanadını açtım. Şu an <coughs> bir tanesi aldı başını gidiyor. Önce birini açtım. Hiç oralı olmadı. Önce dumanlıyı açtım. Şu an yerde. Çikolata şu an gideceğim modunda. Geziyor. Bu havada nereye gideceksin oğlum? Gel buraya. Vallahi dönüyor mu dönmüyor mu belli değil. Gel gel. Hadi hadi gel gel. Sıka sıka geliyor, alçaldı. Gel, inecek bu sefer bence. Gel. Ve direkt çatının ortasına, helal olsun. Yerini aradı. Şöyle bir dolandı. Esenleri alt üst etti geldi. Ve gene kümes üstüne çıktı. Ben hazır sen gelmişken ben seni yakalayayım. Ne olur ne olmaz. Daha eşeğe vurmadım bile. Eş kapatmadım bile seni. Daha dün geldim. İyi iyi, Esenleri dolandı geldi. Neyse beklemeye devam arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Bu çekimi burada noktalayayım ben. Bayağı bir dondum. Parmaklarım artık buz kesti.
Ay. <clears throat> O baskada artık ya bozarımı toplarım, bir şey yaparım. Bir şekilde gelirse gelir. Ya bozara yem olmazsa, nasip de varsa gelir. Kendini kurtarır. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim.